Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Kına büyüsü size yapıldığında üzerinizde birçok haklar olumsuz bir şekilde almaktadır. Bunun bozulması için de bu işlemi hazırlıyoruz. Bu işlemi adınızı, doğum tarihinizi ve anne etmenizi altta nokta koyduğum yerlere yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp, Evinizin etrafında bir yere toprağı gömüyorsunuz 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment hocam Instagram kanalından ulaşıp Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli Bunu yapan tüm kardeşlerin ücretsiz bakımını yapıyorum Tek şartımız bana Yani beni takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta bekliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere insanlara güzel görünmeniz için yapılacak olan bir işlem hazırlıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bir bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bu güzel olum sonucu göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Ercüment Hocam, ben de ücretsiz hızlanma bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere bir ücretsiz hızlanma bakımı yapalım. Sorunun problemi nereden geldiğini çözelim. Ona göre ayrıntılı bir şekilde işlerinize yardımcı olurum. Ercüment Hocam, Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığınızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını aldım ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar.